Merhaba Derin.
Merhaba.
Bugün ne yapıyoruz?
Bir gün kendim toplayacağım.
Çadır videosu mu? Tamam, çekelim.
Ben çekeyim.
Kendine zarar vermeden.
Hı hı.
Derin, çadırını kurduk şu an. Yorgan, yastık getirelim mi? Hadi kalk o zaman. Derin, getir bakalım çadırın içine yerleştirelim. Bugün Derin çadırda yirmi dört saat kalacakmış. Bakalım ne kadar kalacak, çok merak ettim. Derin, çadırın şu an yorgan ve yastığını yerleştirdik. Şimdi ne yapalım?
Şimdi silahımı unuttum.
Slime mı? O zaman gel slime'ını getirelim.
Çekeyim.
Derin, çadır için neler getirdin sen, bakabilir miyim? Bize göstermek ister misin?
Kar.
Derin bir kitap getirmiş kendine, canı sıkıldığında okumak için. Bir de gece lambası getirmiş, bakayım bir akşam olduğunda korkmamak için. Bir de dün yaptığı slime'ı getirdi oynamak için. Derin, ne yapıyorsun?
Slime oynayalım.
Oyun mu oynuyorsun? Sen mi bunu yaptın dün?
Evet.
Çok güzel olmuş. Rengi hangi renk Derin bunun?
Yeşil ve nasıl?
Sarı. Evet, çünkü iki tane renk karıştırdık.
Çok ben kitap okuyacağım.
Kitap mı okuyacaksın?
Bir şey açayım.
Sesli okuyabilir misin? Anne de duysun, ışığını da açsın. Azıcık karanlık oldu gibi. Arkadaşlar nasıl? Beğendiniz mi Derin'i? Şöyle göstereyim, bulutlu.
Ben korkuyorum anne korkudan.
Şu an Derin kitap okuyacak. Biz de sessizce dinleyelim.
Bir varmış bir yokmuş. Bir zamanlarda bir çocuk varmış. Sonrasında o kaybolmuş. Sonrasında anne babası ayrılmış. Sonra bir tane dinozor giyinmiş. Ve dinozor kuyruğunu sallamış. Sonrasında bir tane.
Şimdi ne yapacaksın Derin?
Şimdi acıktım.
Acıktın mı? Abur cubur mu, yemek mi?
Abur cubur.
O zaman gel getirelim sana. Ya da sen git kendin getir.
Tamam.
Kalk bakalım oradan.
Aa, biraz güzelse.
Çok yorgunsun Derin. Seni çok yorgun görüyorum Derin. İstersen azıcık uyu, sonra abur cubur ye, olur mu?
Tamam.
Tamam, hadi iyi geceler Derin. Günaydın Derin.
Merhaba. Hocamı götürüp geleceğim.
Abur cubur mu?
Evet.
Tamam, hadi kalk.
Derin, abur cuburlarını da getirdi. Ne yapacaksın şimdi? Yiyecek misin? Tamam. Bakayım bir ne getirdin abur cubur kendine? Biskolata, puding, bir de bonibon. Çadırda ne yapacaksın Derin bugün?
Şey yapacağım.
Ne yapacaksın?
Uyuyacağım.
Uyuyacak mısın? Ya sıkılırsan?
Bir lira kitap okumak istiyorsam evcilik oyunu.
Evcilik mi oynayacaksın? O zaman sana oyuncak getirelim mi Derin? Hadi gel o zaman sana oyuncak getirelim.
Kitap.
Derin'in abur cuburları burada kalsın o zaman Derin. Burada mı kalsın?
Hı hı.
Tamam. O zaman oyuncak almaya gidelim. Aa, Derin bir tane oyuncak buldu. Bakayım mı Derin? Derin Yoda'sını getirdi. O zaman onu çadırına bırak. Uyusun sen gelene kadar.
Bay bay.
Uyudu mu Yoda? Bakayım bir ona. Aa, Yoda şimdi sana arkadaş getireceğiz Derin'le. Hadi Derin gel o zaman. Derin, bakayım bir çadırın için neler getirdin oynamak için. yirmi dört saat geçirmek için. Bebek arabası, Barbie'ler, bir de bulaşık seti. Hadi gidelim o zaman.
Aa, bunu unuttum.
Çanta mı? Çantanda da bir sürü şey var Derin.
Alacağım, bunu alacağım bir tek.
Kulaklık mı alacaksın şimdi de?
Hı?
Tak bakalım kulaklığını Derin. Aa, top da getirelim mi oynamak için?
Evet.
Tamam, top da getireceğiz.
Şimdi.
Bak arkadaşlar, Derin kulaklığı nasıl? Çok tatlı değil mi arkadaşlar? Evet. Hadi gidelim o zaman Derin.
O zaman bunu al.
Derin şu an çadır için malzeme aldı. Çadırda oyun oynayacak. Derin bakalım çadırda kaç saat dayanabilecek? Bunları da ben getirdim. Taşıyamadığı için. Derin, önce şu oyuncakları kırılmış, onları halledelim mi? Takalım mı bu oyuncaklarını?
Evet.
Puset olsun, bebek arabası olsun, mama sandalyesi olsun.
Bunu sevdim. Bu benim annem.
Halledelim mi önce? Aa, bardak da varmış.
Ben bunu çok seviyorum.
Sen onu çok mu seviyorsun? Bakayım bir, adı ne onun Derin?
Bunun adı Rapunzel.
Rapunzel mi? Evet, saçları çünkü çok uzun. Bakayım be. Tamam. Bu da Rapunzel'in sarışın kızı olsun mu? Ya da küçük Rapunzel olsun o da Derin.
Evet, onun bebeği olsun.
Evet. Bu da Rapunzel'in o zaman bebek arabası. Aa, burada da bir şey varmış. Aa, Barbie'nin hali ne böyle? Ayağı kırık Derin. Sen bunun ayağını gördün mü?
Yok.
Nasıl yok? Göremedin mi? Ayağı yok arkadaşlar bir tane. Saçları da çok dağınık. Tarak var mı Derin burada?
Yok.
Tamam.
Şimdi bir tane küçük Rapunzel.
Yatak. Yatak aldık. Bir tane de mama sandalyesi.
Bu mama Banyosu bu.
Masa, evet. Şu an Derin bakalım ne yapacak. O ne Derin, elindeki ne?
Bakın ben ayak.
Topuklu ayakkabı. Bunun olabilir mi Derin o?
Hayır olarak.
Bunun değil mi? Bunun zaten bir tane bacağı yok. Aa, Derin ayağı kırık Barbie'yi de getirmiş. Değil mi Derin?
Evet. Bir tane şundan alalım.
Ne yapıyorsun şimdi? Evet.
Tuvaletimize koyalım.
Evet, tuvalet de koyduk. Yatak da koyduk.
Tuvaletimizde
O zaman bizim küçük Barbie'yi yatağında uyutalım mı Derin? Bebek Barbie'yi.
Rapunzel onun ismi.
Rapunzel miydi? Unuttum ben. Kusura bakma kızım.
İkisinin ismi Rapunzel.
Evet. O zaman mutfak için dolabımız var Derin. Mutfak dolabımız. Ay düşüttü.
Uyusun, uyusun. Bak uyuyor.
Evet. Rapunzel şu an uyuyor. Mutfak dolabımızda yerleştirelim mi Derin? Eşyalarımız bozulmasın. Nereye bırakalım dolabımızı? Buraya mı? Dur şöyle olsun. Arkadaşların da görsün.
Bana dönük olsun ki ben yapabilirim bunu.
Tamam, sana dönük olsun o zaman. Bize de arkası dönük artık. Bu da bebek arabası. Bunda kim uyuyacak Derin?
Aa, bunda bir tarak var. Hayır, tarak yok bunda.
Tarak mı? Tarak yok mu? Bulamadın mı?
Bunda.
Aa, tarağı buldum Derin. Ama dişleri kırılmış arkadaşlar. Derin. Küçük tarak burada. Toka mı o Derin?
Tıka.
Derin şu an Rapunzel'ine toka takıyor. Arkadaşlar siz hiç siyah saçlı Rapunzel gördünüz mü? Biz gördük Derin sayesinde. Birazdan Derin top oynayacak. Değil mi Derin?
Evdesin buraya. Şimdi çocuğum uyanmış.
Duyamadı. Uyandı mı? Ne yapacaksın ona şimdi?
Uyanmış. Onu bir bir yaptıralım.
Bici bici mi yaptıracağım? Su geliyor mu? Aa, suyu bitmiş. Bozuldu mu yoksa Derin? O zaman şakacıktan yıkamış gibi yapalım onu Derin. Aa, dolap düştü Derin.
Bunu tıkandı. Ne oldu buna? Su mu?
Derin kırıldı ama niye böyle bir şey yaptın?
Bir şey söyleyeyim mi?
Tak onu.
Su, su gelmiyor için böyle.
Efendim. Çünkü onun suyunu döktük anneciğim.
Hmm.
Su mu getireyim? Tamam, su getireyim kızıma.
Anne bak bak şimdi bak. Bak şimdi nasıl ses çıkıyor.
Heh. Çünkü suyu yok o yüzden.
Anne.
Şu an su getirdim Derin'e. Dök bakalım kızım, çalışacak mı? Dökemiyor musun?
Sen dök.
Ben dökeyim mi? Evet. Al, çünkü Derin tutamadı bunu. Aç bakalım çalışacak mı Derin? Musluğuna, musluğunu aç şimdi.
Hayır hala çalışmıyor.
Bekle iki dakika bekle Derin.
Gelmiyor.
Aa, yanlış yere mi döktüm ben?
Evet, şu tarafa dökülecekti.
O tarafa mı dökülecekti? Dur bakalım o zaman.
Çıkartayım bunu.
Derin musluğunu tamir etti. Şu an sular akıyor Derin'in çadırında. Ama çadır o kadar dağınık ki Derin. Önce bu dağınıklığı bir toplaması lazım arkadaşlar. Derin, sen çadırda yirmi dört saati oyuncak oynayarak mı geçireceksin? Oyun oynayarak mı ya da? Derin.
He.
Bundan sonra ne yapacaksın Derin? Rapunzel'ini yıkadıktan sonra.
Kadın.
Yıkadın mı? Bardağı niye bıraktın?
Bir dakika bana
Şu an Rapunzel'in annesini mi yıkıyorsun? Niye bir tanesi siyah, niye bir tanesi beyaz renkli Derin?
Çünkü bir tane Rapunzel var bende.
Çünkü bir tane mi var sende?
Evet. Bu en güzel Rapunzel bu.
En güzel Rapunzel mi o?
Evet.
Derin şu an Rapunzel'in annesini de yıkadı. Derin şu dağınıklığını toplayalım mı lütfen? Bak. Bu bir tane Barbie anneciğim. Barbie nereye bırakalım bunu? Onu da Yoda'nın bırakalım mı?
Odası.
Yoda'nın yanına bak. Yoda orada keyif yapıyor ama Derin.
Hayır, ben o çirkin olduğu için ben onu koyamam. O bebek arabasını uyuyacak.
Derin. İnsan bunu çirkin der mi? Bak ayağı kırık.
Sen söyleyeyim mi? O arabasını uyumayı seviyor.
Bebek arabasında uyumayı mı seviyor? Bunu nereye bırakalım Derin? Ya da bunun diğer ayağı nerede?
Bilmiyorum, onu bebek arabasına bırakacak
Anneciğim bu da Rapunzel olabilir. Bak saçları çok uzun. Sadece dağınık. Bunu da Rapunzel yapalım mı?
Hayır. Yok.
Derin sevmediklerini bebek arabasına yolluyor.
Aa.
Çadırda bile yerleri yokmuş.
Evet, çatıda Yoda'yla bunlar uyuyacak.
Yoda ile onlar mı uyuyacak?
Hı.
Tamam. Bu da bebek arabası Derin.
Şimdi, şimdi
Puset neredeydi? Dur şunu takalım.
puset, puset.
Bunu takalım. Şu an bebek arabasını tamir yaptık arkadaşlar. Derin küçük bebeğini buna koyup Yoda'nın yanına bırakabilirsin uyusun.
Ama şu onun yatağı bu.
Yapalım mı öyle? Onun yatağı mı? Yatakta mı uyutacaksın, bebek arabasında mı?
Burada uyuyor.
Yanında mı uyuyacak o?
Evet, ama annesi yanında değil. Çünkü bu yalnız başına uyumayı seviyor.
Ha, tek başına uyumayı mı seviyor?
Evet.
Tamam.
Uyudu şu anda.
Derin Rapunzel'i Yoda'nın yanına bırakıyor şu an. Anneciğim onlara gece lambasını aç da korkmasınlar.
Ama Rapunzel korkmaz, o da korkar.
Yoda mı korkar? Bence Yoda korkmaz, Rapunzel korkar.
Korkmuyorum.
Ay korkuyor mu? O zaman ışığı aç, ışığı aç anneciğim, ışığı aç, korkmasınlar.
Ben korkmuyorum.
Tamam, gel şimdi Derin. Derin, önce şu dağınıklığını toplayalım, tamam mı? Bebek arabası nereye koyacaksın? Bak bebek arabası.
Bebek arabasını buraya buraya koyacak.
Evet. Evet. Mama sandalyesini.
Tuvaletimiz. Aa, tuvaletim geldi.
Tuvalet.
Ben tuvaletimi yapayım.
Tuvalete mi gelmiş? Tuvalete götür o zaman onu. Bu da Barbie'nin tokası.
Tuvaletim.
Bu da Barbie'nin tokası. Bu fırça. Yerine bırakalım.
Bu fırça.
Köpüşü nereye bırakalım anneciğim?
Köpüşümüzü ver bakalım, ben bırakayım.
Bırak bakalım nereye bırakacaksın?
Bu da dursun, bak burada uyumayı seviyor bu da.
<laughs> Burada mı uyumayı seviyor Derin?
Aa, ben burada uyumayı seviyorum.
Tamam uyusun o zaman.
Aa, uyudu gel.
Rapunzel'i tuvalete götürdün mü bebek Rapunzel'i?
Tuvalet yaptı mı?
Yapıyorum, yaptım. Ponçik içeri.
Sifonu çek. Elini yıkadın peki?
Yıkayayım ama musluk yok.
Musluk burada.
Bundan yıkayayım.
Hijyen önemli. Tamam.
Tamam yıkadık, kapat.
Yıkadık.
Şimdi onu uyutayım.
Evet.
Şimdi bu sefer nasıl uyanıyormuş?
Evet, şu an slime'ına bakalım mı Derin? O zaman tezgahını önce kaldıralım. Tezgahını nereye kaldıralım Derin?
Bu tarafta odasına.
Dur şöyle kaldıralım.
Ya.
Şöyle kalsın ya, mutfağın yanında kalsın. Tamam mı? Bakayım Derin slime'ına. Bebek arabasını da bu tarafa koyalım o zaman. İşimiz yok onlarla.
Ya ne yaptın ya? Çok üzüldüm.
Derin. Niye üzüldün sen?
Bunu tarafa koydum diye. Tamam artık uyku zamanı.
Tamam, yanında kalsın. Uyku zamanı mı? Gece mi oldu? Tamam. Bebeğini al. Unutma burada, yoksa çok korkar, tamam mı? Ben de bu çirkin bebeklere bakarım.
Bu burada Bu burada uyusun ya.
Tamam. Dışarıda mı kalacak bu Derin ama?
Hayır bak burası. Burası evin dışı değil ki.
Yanına almayacak mısın küçük Rapunzel'i?
Ya bir şey söyleyeyim mi?
Evet.
Rapunzel çünkü e, bu, bak bu onun yatağı değil mi? Bak.
O zaman içeriye al, çadırın içine al Derin.
Bak Nicole'un yatağında uyumayı seviyor. O zaman şu, şu karanlığa koyayım. Bu karanlıkta uyumayı seviyor.
Tamam. O zaman onu bırak oraya, yatağına bırak. Sen de çadırına gir. Ben de kapıyı kapatayım. Sana iyi geceler diyeyim. Sabah görüşürüz, tamam mı Derin?
Tamam sabah görüşürüz.
Tamam.
Sabah olmuş. Annenin geleceği var. Ben sabah uyanırım.
Tamam, iyi geceler kızım. Derin mışıl mışıl şu an oyuncaklarıyla çadırda uyuyor. Ayaklarını görüyor musunuz arkadaşlar? Bu da Derin'in dağınıklığı. Derin şu an rüya görüyor herhalde.